Bu aralar ciddi bir baş ağrısı yaşıyorum. Hatta hiçbir şey yapasım yok diyebilirim. Ama sürekli <laughs> sokağa çıkmak ve gezmek isteyen birisi var. <laughs> Ben değil o yani. Neyse, böyle bir şeyler hazırlayacağız şimdi. Değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Evet, çıkıp bir yerlere gideceğiz işte. Meyve alıyoruz değil mi yanımıza? Şöyle üzüm almıştık pazardan. Üzümlerim <laughs> pazardan. Allah korusun nazardan. Benim espriler nasıl hayatım?
Harika.
Bayılıyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Hı.
Bunları böyle küçük küçük kesin. Nasıl yapalım bunları?
Ne hayatım? Yıkadın mı onları?
Hı, yok yıkamadım. Ya da büyük bir kap getirip bunların içine koysaydım. Bunun gibi. Var mı başka bir tane?
Varsa öyle uzun olur. Vardı değil mi? Vardı. Ama öyle ortada mı bilmiyorum. Bizim yan tarafta ardiye var. Kışın hatta yapmaya başlamıştık. Uzun zamandır takipte olanlar bilir. Çoğu şeyimizi ardiyeye koyuyoruz. Çünkü bizim mutfağımız ve evimiz gerçekten küçük. O yüzden orayı o şekilde değerlendirdik. Şimdi mutfakta bir şey lazım olduğu zaman eğer mutfakta değilse oradadır. Orası da var ya böyle o kadar karışık ki. Hani böyle bir türlü toplayamadık yani toparlayamadık. Dolap falan almamız gerekiyor oraya. Bakalım. Alacağız inşallah. Hepsi bir anda olmuyor. Koparamadım. Neyse ben bunları bir koparayım. Öyle geleyim ya da. Rezalet kopmuyor. Yeter buna bence. Değil mi?
Yeter.
Böyle. Bunun üstüne de yine üzüm mü koyayım yoksa başka bir şey ister misin?
Çetin mi?
Nektarin.
Pekala.
Bayılırım nektarine.
Çerez.
Yeter bence ya. Sence?
Niye?
Yetmez mi?
Yeter yeter ya.
Ha.
Hepsinden kesin.
Şöyle bir meyve içeceğiz. Ay, meyve içeceğiz.
Ne yesin? Fındık koyayım mı?
<laughs> Arkadaşlar biz meyveyi içiyoruz. Çayı yiyoruz değil mi hayatım? Şimdi biz birkaç çeşit meyve, çekirdek, çerez falan aldık. Hemen onları kutulayıp çıkacağız. Böyle içeceklerimiz sıcaklığını kaybetmesin diye termosumuza yerleştiriyoruz. Çıkacağız evden. Sabah şöyle incirli bir tart yapmıştık. Şimdi onun üzerine pudra şekeri dökeceğiz. Bunu da yanımızda götüreceğiz.
Atayım mı?
Allah'ım ben nasıl kilo vereceğim hayatım? <laughs> Yani gerçekten yemek yemeyi çok seviyor. Yani ben yapmasam kendi kalkar yapar. O yüzden benim kilo vermem çok zor. Hadi sen bana yardımcı olman gerekiyor ama.
İşte oluyor sana işte.
Yani böyle mi yardımcı oluyorsun?
<laughs>
Yani bu incirli tartı ben yapmadım bu arada. <laughs> Eşim yaptı.
Nasıl gözüküyor ama?
Çok güzel gözüküyor. Nefis gözüküyor.
Bir de kesince.
Efsane olacak.
Tartı bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Altındaki tabakla beraber.
Hayır bazen böyle markete gidersin bir şey alırsın ya böyle.
Aynen. Strece sardık.
Alttaki hediyesi gibi.
Tabak lazım olursa direkt bu şekilde kullanırız.
<laughs>
Yeriz, geliriz. Kameraya vurmasaydın iyiydi. Neyse. Öyle işte.
Kahvemizi de alalım.
Tamam, kahvemizi de alalım, çıkalım. Şimdi çıktık. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Yani ilk defa gideceğiz ama fotoğraflardan, videolardan falan gerçekten çok güzeldi değil mi hayatım?
Evet.
İnşallah gerçekten düşündüğümüz gibi bir yerdir. Bakalım. Yolun kenarında şöyle bir elma ağacı gördük. Biraz elma toplayacağız. Doğal, organik bir elma. Hiç kimseye de ait değil. Böyle normal dağda yetişen bir elma. Elma sirkesi yapacağım bunlardan. Şimdi eşim topluyor. Ama çok tehlikeli bir yer. Bakar mısınız? Şimdi kızılcık gördük arkadaşlar. Ondan topluyoruz.
Bugün şey oldu herhalde ya.
Gördüğü her meyveyi <laughs> toplamak isteyen o kişi.
Bugün organikçi oldu.
He?
Organikçi oldu bugün.
Evet. <laughs> Durduramıyorum. Diyorum ki hayatım boş ver, gideceğimiz yere gidelim, yok. İlla toplayacağım. Üşenmiyorsun da aşko ya.
Ha baksana.
Evet, çok güzel gerçekten. Of, renklere bak. Az önce topladıkların şeydi değil mi? Kuşburnuydu. Ben karıştırmışım.
Hoş bulduk. Hı hı.
Asıl kızılcık bu arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ben kuşburnuyla onu...
Bak gülüm. Lan poşetimiz var mı? Onun içine mi koyalım?
Söyle aşkım, söyle.
Bak gülüm bak. Gel biraz yardım et toplayalım beraber şurada azıcık.
Ya ben hiç istemiyorum toplamak, biliyor musun?
Poşet versene bana.
Gidelim çay falan içelim.
Tamam bir azıcık toplayalım şuradan.
Tamam hadi. Evet, geldik arkadaşlar. Evet geldik anneciğim. Bayağı da uzun sürdü. Yaklaşık Körfez'den 40 dakika falan sürdü değil mi hayatım? 40 dakika sürdü. Evet, karavanla gelenler de var. Sanırım kamp için de geliyorlar buralara. Aa, bir sürü de balık tutuyorlar. Bakar mısınız? Oltalar falan var hayatım.
Ay şurada tutalım. Şurada durayım şurada.
Bak burası güzelmiş. Burada durabiliriz. Aynen. Beni böyle yerlere geldiğimde en çok üzen şeylerden biri herkesin böyle çevreye çöplerini bırakıp gitmiş olması. Yani o kadar güzel doğa harikası yerlerimiz var ki. Yani şöyle pisletilmesi, buraların böyle kirli bırakılması gerçekten çok üzücü. Bakar mısın hayatım? Herkes çöpünü bırakmış ya. İçecekleri çıkartayım mı yoksa çay içelim değil mi önce?
Arkadaşlar yani mutfağa giriyor, bir şeyler yapıyor ama iyi bir şeyler çıkarıyor anlamına gelmesin. Gerçekten bunu bildiğiniz rezil etmiş yani.
Haşlama olmuş.
<laughs> Ama devam ediyoruz değil mi hayatım? Yani mutfakta hünerlerimizi sergilemeye.
Gerçekten bu ne ya? Ya.
Nasıl bir tarifle yaptın? <laughs> Söyle de kimse yapmasın.
Baksana altına.
<laughs> Tarif ver, kimse yapmayacak.
İnternetten baktım. <laughs> Baksana Allah aşkına. Hatta o siteyi vereceğim oraya, baksana.
Ver ver, dava açalım.
Gerçekten.
<laughs> İncirlerimizi rezil etti davası.
Ben kendim tarif yapsam daha güzel olacaktı.
Aynen.
Kişiye güvendik. Bir de profesyonel şefmiş.
Aynen.